20 Temmuz 1969.
İnsan için küçük, insanlık için dev bir adım.
Okullarda size Apollo 11'in 2 dakika boyunca dünya ile irtibatının kesildiğini öğretirler. Doğru değil. O gün bir şey buldular. 50 yıldır gizli tuttukları bir şey. Ve şimdi durdurmak için artık çok geç.
Son dakika haberi. Vali tüm batı kıyısının toplu halde tahliye edilmesini emretti.
Sağ kalmak için tek şans yüksek yerlere çıkmak.
Bu gezegen 5 yok oluş yaşadı. Bu da altıncısı olacak.